Günaydın.
Feris Hanım'ın oyuncusunu yine milyonların gözdesi yapmışsın Dicle.
Vallahi duyuyoruz, takdir ediyoruz.
Sağ ol Jülide, teşekkür ederim.
Emrah izletti şimdi bak Allah var laflar çok güzel ama çekim beğenmedim ya.
Aa.
Sen bizim TikTok'taki videoyu izle ne demek istediğimi anlayacaksın.
O da nazar boncuğu olsun Bekir abi, ne yapalım ya?
İyi ben söyleyeyim de.
Tamam.
Ya Dicle, çok kıskandım. Keşke Çınar Bey de bir kriz yaşasa ben de kurtarsaydım.
Abartsaydın.
Öldü, öldü kıskançlığından. Geberdi.
Ercan Kesal'ın yeni filminin galası bu akşam mı?
Hı, hızlı bitirmişler yani son duyduğumda postaydı.
Feris Hanım'ı da çağırmışlar mıdır galaya? Veya belki yalvarsam beni de götürür.
Zannetmem çünkü geçen yıl bir oyuncu krizi yüzünden kapışmışlardı.
Çağdaş Sanatlar ödevimi ben Ercan Kesal üzerine yaptım biliyor musun? Onunla tanışmayı çok istiyorum.
Ha, günaydın Kıraç Bey.
Günaydın.
Barış için bulduğun çözüm işe yaramış. Aferin.
Teşekkür ederim.
Gülüm baksın bana bir.
Tamamdır. Kıraç Özdal'dan da takdiri kaptın. Ay keşke kaydetseydim. Gülünü izletir yüzünün aldığı hale bakardık.
Ne zaman setliyorsunuz? Bir şey kalmamış. Haydi hayırlı uğurlu. <laughs> Nazım, senden bir ricam olacak.
Kıraç Bey. Notere gitmiştim, bana mı baktınız?
Yo, şey aradım ben. Afiş fotoğrafları masanda mı diye baktım.
Sabah masanıza bırakmıştım.
Doğru ya, kafam yerinde değil, unutmuşum. Sağ ol.
Bu ne?
Bilmem.
Davetiye. Ercan Kesal'ın filmi için. Daha bu sabah bahsetmiştim. Üçümüz buluşup gideriz değil mi?
Özel gösterim canım bu. Sınırlı sayıda kişi davetli yani. Asistanlara düşmez. Bu kadar özel bir davetiyeyi sana kim verdi acaba?
Ha, şimdi hatırladım tamam. Feris Hanım'la Ercan Kesal bir yerde karşılaşmışlar da onlar sanki geçen yılki tartışma olmamış gibi sohbet etmişler. Onun barışma niyetiyle davetiyeyi göndermişti de herhalde Feris Hanım da gitmek istemeyince bana pasladı. Yani kesin öyle olmuştur.
Oh, tamam sus. İyi eğlenceler tamam.
Sağ ol. Davetiye için teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Dur. Sebebini bilmek istiyorum. Yani bu bir hediye gibi değil mi? Yani sektörde tutunamayacağımı, başaramayacağımı söylemiştin ama başardığımı görünce
Sabah bu filme çok gitmek istediğini duydum. Bu, hepsi bu.
beni sevindirmek için yaptın. Hı?
Umarım beğenirsin filmi.
Teşekkür ederim.
Bak bu Cevat Usta'nın dediğim dürümü çok iyi. Bir tat çok iyi.
İstemiyorum, istemiyorum Çınar Bey. Vallahi istemiyorum.
Çok iyi.
Zaten ezmeden dolayı içim pişmanlıkla doldu.
Emrah, gel. Gel. Ya Çınar Bey'in bu akşamki programında ne var biliyor musun?
Ne oldu, niye sordun?
Ya oyun için davetiye verdim ya, hani o da geleceğim dedi. Ne yaptı? Ajandasına falan yazdın mı unutmamak için?
Ben hatırlatayım ister misin?
İstemez. Zaten demin nasıl baktı bana fark etmedin mi? Kesin gelmeyecek yani. Kesin. Yalvararak kendimi düşürecek de değilim herhalde. Ay. Ebo Ajans. Evet buyurun.
Yalan söylüyorsun.
Efendim?
O davetiyeyi sana Feris Hanım'a vermediğini biliyorum. Kıraç Bey'i zarfı masana koyarken gördüm. Kıraç Bey sana niye böyle bir jest yapıyor? Ha? Onunla aranda ne var?
Ne diyorsun sen ya?
İşe girerken de yalan konuştun. Başta Kıraç Bey'i tanımıyorum dedin. Sonra bir tanıdığını tanıdığı çıktı. Odalarda gizli kapaklı konuşmalar. Kör müyüm ben?
Kör değilsin ama kötü niyetlisin. Nefes alamıyorum artık. Tamam.
Bunların hepsini tek tek Feris Hanım'a anlatacağım. Herkes senaryoları çalan ajanın benim olduğumu sanıyor. Madem sen Kıraç Bey'le daha yakınsın, değil mi? Bakalım Feris Hanım'a bunları anlatınca senin yanında asistanı olarak tutacak mı?
Bu söylediklerim var ya, o kadar, o kadar çirkin ki patronum duyarsa var ya benden daha fazla sinirlenir. Tamam. Feris Hanım belki beni kovar. Ama bakalım Kıraç Bey seni yanında tutacak mı bundan sonra? Orasını bilmiyorum. Benim o galaya gitmek istediğimi duymuş. Hepsi bu. Bu kadar. Başkası yok. Başka hiçbir şey yok. Tamam mı? Bir sal artık beni.
Sinan ne haber?
İyidir dostum. Teklifimi düşündün mü?
Düşündüm. Çok da onore oldum. Ama kabul edemeyeceğim. Bizim ajans nereye kadar giderse ben de gideceğim. Savaşmadan batmasına izin vermeyeceğim.
Düşündüğüm şeyi ima etmiş olamaz değil mi Meral? Ya böyle bir şey onun o pis aklından bile geçmiş olamaz değil mi? Ya babam o benim ya babam.
Bırak, ne takıyorsun? Gerizekalı. Kendi galaya gidememiş, şişmiş şişmiş sana carlamış işte. Boş ver, düşünme. Sen galaya konsantre ol. Hem bak Barış da geliyormuş. Belki sonra after party falan olur, bir şeyler yaparsınız.
Belki. Aa dur, annemi görüntülü arayacaktım ben.
Üstünü giy de konuş, geç kalacaksın.
Tamam dur.
Kutuladınız mı her şeyi?
Hallettik sayılır. Ufak tefek şeyler kaldı. Anne, kızım bu akşam Ercan Kesal'ın galasına gidiyor.
Aa, şahaneymiş. Kiminle gidiyorsun? Arkadaşlarınla mı yoksa patronunla mı?
Babamla. Davetiyeyi de o verdi zaten.
Seni orada istemediğini söylememiş miydin?
Bu sektörde tutunamazsın. Seni yerlerde de aynı şey değil. Bak, beni çevresinden uzaklaştırmak için, İstanbul'dan göndermek istediği için öyle dediğini zannettim. Ama değil. Gerçekten beni düşündüğü için, benim bu sektörde yıpranacağımdan korktuğu için öyle söyledi.
Şu anda sadece tahminde bulunuyorsun Dicle'ciğim.
Anne bak, dün Müjgan Ferhan Şensoy geldi ajansa. O da onun annesi de kendi kızının sektöre girmesine karşı çıkmış. Yani onun yıpranacağından, üzüleceğinden korktuğu için uzaklaştırmaya çalışmış. Tıpkı babam gibi.
Kıraç'ın davranışlarını yanlış anlıyorsun anneciğim. Onun tek derdi seni İstanbul'dan, kendisinden, ajanstan uzak tutmak.
Neden babamın beni korumak istediğine inanmıyorsun?
Yavrum, kızım, ah, ah.
Anne, ya en içten, ta şuradan bana karşı azıcık bir sevgisi olamaz mı? Ben bu kadar sevilmeyecek bir çocuk muyum?
Deli misin sen be? Sen dünyanın en şahane çocuğusun. Ama o...
Ama o ne? Sen bir zamanlar bu adamı sevdin. Aşık oldun. Bu kadar kötü bir insan olsaydı aşık olabilir miydin?
O zamanlar şimdiki Kıraç değildi.
Bence bizi terk ettiği için böyle söylüyorsun. Ama biz de onu terk ettik anne. Sen soyadını almadın. Ben seni bir daha görmek istemiyorum dedim.
Yani baban gittiği için kendini ve beni mi suçluyorsun şu an?
Hayır hayır, kesinlikle seni suçlamam. Sadece bilmiyorum. Ufak da olsa bir şans vermek istiyorum kendisini affettirmesi için. Belki o zaman bir şeyler değişir. Ben böyle olmasını umut ediyorum.
Yavrucuğum, bir tanem. Yani umutların kırılacak diye korkuyorum.
Kırılmayacak. Ya tamam, filmlerdeki gibi gelip canım kızım deyip sarılmasını beklemiyorum ki ben. Merak etme. Sadece benden nefret etmediğine, beni takdir ettiğine inanmak istiyorum ben. Kıraç Özdal'ın zırhında bana dair küçücük bir delik olduğuna inanmak istiyorum.
Bunu ben de istiyorum. Ağlama ne olur.
Ağlamıyorum. İyiyim.
Dumanlı göz makyajı yap. Çok yakışıyor sana.
<laughs> Tamam, yaparım.
Çok güzelsin.
Teşekkür ederim.
Canım.
Hı.
Ondan çok şey bekleme.
Tamam, Leyloş'um benim şimdi hazırlanmayı bitirmem lazım, tamam? Öpüyorum.
Gül'ün hoş geldin.
İyi akşamlar.
Mutfakta halletsek olur değil mi? Sufle yapıyorum da gözüm fırında.
Tamam, sorun değil tabii. Kusura bakmayın, sigorta evraklarını sabah erkenden göndermem gerektiği için bu saatte.
Olsun olsun, problem değil. Otursana. Bir şey içer misin?
Yoksa
Aa, doğru ya, bu akşam gala vardı. E sen eve uğramadan gideceksin herhalde. Kıraç çoktan çıktı.
ben galaya gitmiyorum.
Nereye imzalayacağım?
Şurası. Yani her sayfanın altına bir tane atılacak, bir de şuraya.
Tamam.
Dicle gidecek bu akşamki galaya.
Feris de asistansız kuaföre bile gitmiyor.
Feris Hanım gitmeyecek ki galaya. Sadece Kıraç Bey'e davetiye gelmişti.
Bitti mi?
Aha, tamam.
Kıraç mı davet etmiş Dicle'yi?
Galiba. Ben gideyim.
Ben seni geçirmezsem bozulmazsın değil mi? Şunun başından ayrılamıyorum da.
Yok, hiç sorun değil. Siz kusura bakmayın. Tekrar iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Aa, Nuri Bilge Ceylan'ı gördüm sanki.
Ortamın yabancısı olduğunu bu kadar belli etme. İlk defa mı galaya geliyorsun?
Yo hayır, ben Altın Portakal'da da bir galada mutfakta çalışmıştım ama sadece Nuri Bilge Ceylan'ı görünce heyecan yaptım.
Merhaba, merhaba, merhaba. Merhaba, merhaba. Pelin, görüşemiyoruz.
Posta kapandım. Bir aydır ilk defa insan içine çıkıyorum. Nasılsın?
İyi, sağ ol, sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
İçki alır mısın bana?
Tabii.
Nasıl gidiyor?
Seyir. Şey değil aslında.
Kişinin kendini tanıyamadığı nokta kör noktaymış. Ben kendimi tanıyamadığım bir yerdeyim bugünlerde.
Doğrudur.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ben bir tane alabilir miyim? Hayran olduğu ünlüyü görmüş taşra kızı, çık içinden ya. Çık. Kitaptan alıntı yapmak nedir? Teşekkür ederim.
Ortam kalabalık.
Sorma. Bana kalsa pijamamı çeker maç izlerim.
<laughs>
Ama piyasa yapmadan olmuyor işte. Teklifimi telefonda geçiştirdin. Koşullarımı beğenmedin. İstersen yüzdeni arttırabiliriz. Ya da takıldığın başka bir madde varsa. Hı?
Blöf yapmadım Sinan. Ego Ajans'tan ayrılmaktan vazgeçtim. Çok emeğim var orada, çok arkadaşım var. Yüzüstü bırakmak istemiyorum.
Anlıyorum seni, dürüst adamsın. Az bulunur bir şey. Sizin ajansı almak isteyen Katarlıların temsilcisi çocuğu gördüm.
Ya.
Ceylan senin hakkında kötü şeyler söylemiş. Bir takım önyargılarla başlayacaksınız yani. Ben dostun olarak söyleyeyim de... Bak teklifim hala geçerli. Tekrar düşün.
Merhaba. Ne habersiniz? Ne habersiniz?
İyi. Yalnız buralara mısın?
Buralardan geliyorum şimdi.
Tamam, görüşürüz.
Asistan kız. <laughs> Ne güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim. Topuklulara alışık değilim ben. O yüzden üzerinde leylek gibi durmuyorum değil mi?
Yok yok, şahanesin, şahane gözüküyorsun.
Teşekkür ederim.
Buralardasın değil mi?
Evet, bunu Kıraç Bey'e götüreceğim.
Seni böyle görmeye alışamadım daha. Çok güzel olmuş.
Barış.
İyi Beren. Senden?
İyi.
Ayça. <laughs> Nasıl gidiyor? Merhaba.
Nasıl gidiyor?
İyi vallahi ben de yeni geldim. Öyle işte.
Ben oradayım.
Görüşürüz.
Merhaba.
Merhaba.
Film başlıyor. Salona geçebiliriz.
Şöyle söyleyebilirim. Nasip Sadayız filmi derdi sadece politik hiciv olan bir film değil. Bir trajikomik insan hikayesi asıl olan. Ben biliyorsunuz Nasip Sadayız'da hem oyuncu hem senarist hem de yönetmenlik yaptım. Aslında kendi yolculuğumda ve kendi kör noktamla karşılaştım diyebilirim.
Kıraç merhaba, ne haber?
Sağ ol, sende ne var ne yok hayat?
Çekimler boyunca çok etkilendiğim anlar oldu.
İyilik, ne olsun işte koşturmaca. İyi oldu seni gördüğüm ama.
Umarım seyredenler de benzer duyguları yaşarlar.
Duydun mu Tolga Karaçelik yeni filme başlıyormuş. Yok mu şöyle bizde Sundance Film Festivali'nde yürütecek bir rol ha?
Baktım ama maalesef, maalesef.
O gemide çektiği film neydi ya? Bak eğer öyle bir şeyse ben askerde gemiciydim biliyorsun. Hemen girerim role.
Yok yok, öyle bir hikaye değil o. Bambaşka bir hikaye.
Ya hiç fark etmez. Sen bir seçme ayarla herhangi bir role. En iyi yardımcı erkek oyuncu ödülü hazır.
Tamam, tamam. Ben yarın kas direktörünü arar bir yoklarım.
Erkan Can'ın bir tiradı vardı sarmaşıklarda.
Gemide.
Sarmaşıkları diyorum.
Sarmaşık.
Ya her neyse işte Erkan Can'ın tiradı gibi bir şeyse ben deneme çekimine okeyim. Çünkü yönetmeni Tolga.
Tolga'nın filmi değildi o.
Ya yoksa o yönetmenlere deneme çekimiymiş, audition'mış bilirsin yani vermem yani.
Tabii, tabii, tabii.
O zaman en kısa zamanda haberleşiyoruz, tamam mı?
Tamamdır. Nazım, görüşürüz, görüşürüz Ayhan.
Tamam, tamam.
Buralardayım ben.
Ha Kıraç unutmadan. Bak Karadeniz aksanı gerekirse o bende var, tamam mı? Kontaktayız senin ile. <laughs>
Müthiş, müthiş. Nazım nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın? Sağ ol, sağ ol. <laughs>
Ah, Dicle, Nazım. Ülkenin en önemli yürütücü yapımcısı.
Oğlum sen bu ego okşamalarını oyuncularına sakla. <laughs> Ne haber fıstık?
İyiyim, siz?
Kıraç seni öve öve bitiremedi.
Beni mi?
Zehir gibi akıllı, güçlü, tuttuğunu koparan. Oo.
Utandım şimdi.
Sinema televizyon okumuşsun.
Okudum evet.
Güzel. O zaman şöyle yapıyoruz. 2 hafta sonra Antalya'da dönem filmine başlayacağım. Aslında kadromuz tamam. Ama Kıraç'ın bu kadar övdüğü birini de kaçırmak istemem. Bize genç, dinamik, enerjik, tutkulu gençler lazım. Prodüksiyonda seni runner olarak alacağım. Hem set ortamını görürsün hem de deneyim kazanırsın.
Kıraç Bey mi istedi beni Antalya'da film almanızı?
Aynen, sabah erkenden aradı, seni çok övdü. 2 gün sonra arasa kadro kilitli.
Buradayım deyip gideceğim.
Aa, ne haber güzelim?
İyiyim, sen?
Burada mıydın sen ya? Setten aldırırdım ben seni haber versen.
Sonra bütün gece elimi tutardın değil mi? Hayır. Bu gece iki yabancıyız biz ve öyle kalacağız. Dicle, ne haber?
Selam.
Ben geç dönerim.
Biri geçme.
Kızın değil mi? Senin bu baban çok çakal. Sırf şehir dışında diye bizim filmi önermedi seni.
Önermez. Gerekirse benim kariyerimi yakar ama yanından ayırmaz beni. Görüşürüz.
Kıraç'tan telefonumu alırsın.
Filmi beğendin mi?
Annem haklıymış. Beni korumak için değildi. Sırf senden uzakta olayım diye beni sektöre girmemi istemedin değil mi?
Sana ülkenin en önemli yapımcılarından biriyle çalışma fırsatı sunuyorum.
Ha, Antalya'da. Senden uzakta. Benim çok iyi bildiğim küçücük şehirde. Çünkü gözünün önünde olursam kızın olduğum ortaya çıkabilir değil mi? Senin bu yalan dünyan yıkılabilir. Babam olduğunu kimseye söylemeyeceğim. Çünkü babam olmanı istemiyorum.
Tamam, bunları sonra konuşalım. Sen şimdi Nazım'ın teklifini iyice bir düşün.
Gitmiyorum hiçbir yere. Feris Hanım'ın yanında çalışmaktan mutluyum.
Menajer mi olmak istiyorsun?
Bu muydu hayalin?
İstanbul'a gelirken aklımda bu yoktu benim. Ama Ego Ajans'ta çalışmaya başlayınca sevdim, tamam mı? Bana artık jest yapma. Ne olur ne jestini istiyorum senin, ne takdirini istiyorum. Sadece bana engel olma yeter.
Barış.
Asistan kız.
Barış çıkıyor musun?
Biz çıkıyoruz zaten. Emirgan'a geçeceğiz çocuklarla da Beren'i bekliyorduk. Beren, Beren. Burayı da sete çevirdim. <laughs> O zaman görüşürüz orada. Asistan kız görüşürüz.
Teklifini kabul ediyorum. Şartları ayrıntılı konuşalım. Hepsini yazılı bir şekilde görmek istiyorum.
İşte budur. O zaman bizim ajansa hoş geldin.
Şimdilik aramızda kalsın. Henüz Ego Ajans'takilerin öğrenmesini istemiyorum.
Bence de. Müşterileri korkutmadan tamamlamak lazım bu geçişi. Sen de ayrıldığına göre Ego Ajans 6 ay bile dayanamaz. Kıraç Özdal'ın kaybedenlerin değil, kazananların yanında olduğunu biliyordu.
Barış Bey, Barış Bey bir bakar mısınız? Beren Hanım. Beren Hanım buradayız, bir bakar mısınız? Teşekkür ederiz Barış.
Beren Hanım lütfen.